Eşsiz doğal oluşumlarıyla dikkat çekiyor. Peri bacaları benzerliğiyle kendine hayran bırakıyor. Oltu'da keşfedilmeyi bekleyen doğa harikası Süslünün Kaşı Kayalıkları. Erzurum'un Oltu ilçesindeki bu doğal oluşumlar Süslünün Kaşı Kayalıkları olarak biliniyor. Damarlıtaş ve Çatalsöğüt mahalleleri kırsalında yer alan kayalıklar doğal oluşumlarıyla dikkat çekiyor. Peri bacalarına benzer şekillerinin yanı sıra insan figürlerini de andıran ilginç yapılar görenleri kendine hayran bırakıyor. Bölgedeki bu benzersiz kaya oluşumları çevredeki fotoğrafçıların ilgisini çekiyor.
Bugün Oltu'nun Damarlıtaş köyüne geldik. Bu vadide çok ilginç kayalıklar var. Aynı Narman peri bacaları gibi oluşumlar var. Biz de buranın görüntülerini hem kameramızla hem de dronlarla çektik.